Kerküklülere müjde. Şifa Sağlık Merkezi'nde fizik tedavi merkezi açıldı. Açılış Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı Başkanı tarafından yapıldı.
İlaç tabii dediğimiz fizik tedavi merkezimizi Şifa Hastanesi içerisinde kurmuş bulunmaktayız. Yarından itibaren de hizmete başlayacak inşallah. Tabii ki çok büyük bir ihtiyaçtı hem Kerkük için hem de bizim bu hastanenin daha fazla daha hizmet verebilmesi için önemliydi böyle bir merkezin açılması. Allah'a bin şükür, sağ olsun arkadaşlarla beraber burayı açtık ve millete hizmet etmek üzere başladı yarından itibaren.
Fizik tedavi merkezinde hastalar düşük ücretle tedavi görebilecek.
Bu fizyoterapi, ilaç tabii. Bildiğimiz ihtiyaç var özüne çok. لأنه bu burada bir açıklık yerdi. Hasta ulaşabilir, merkezdi. Hasta ulaşabilir. Mesela gider hastahane, mesela غير hastahaneye gider izdihamdı, hasta ulaşabilmeli. Bir de yadımızdan çıkmasın gel burada mesela indi var private'te yani yazda aynen böyle şey var بس çok pahalı. Bazı imkaniyatı yoktu. فوقف tekeffül etti burada. Bunları ilaç etsin. İnşallah bir basit remzi bir paradır.
Vakıf tarafından Şifa Merkezi'nde bir de 100 kişilik salon açıldı.
100 kişiden biraz fazla bir misafir karşılayabilecek bir salon açtık. Çünkü bir ihtiyacımız vardı toplantılarda. Böyle bir salon ihtiyacımız vardı. Ve bugün bunu açmış durumdayız. Tabii ki bütün Irak Türklerin toplantılarını açıktı. Yalnız müessesemiz olarak değil, Türkmenlere hizmet etmek üzere böyle bir salonumuzu açtık.